Günaydın, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, can yürekten iyi olmanızı temenni ediyorum ve gerçekten sizlere değer veriyorum ve seviyorum. Mümkün mertebede her zaman dobra ve net yorumlar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bugün size yeni bir kolektif ama bu kolektifin konusu ne olsun diye soralım dedim kartlarıma. Ama ilk önce anın enerjisiyle hmm, aklımızdaki insanlar veya insan ve güncel durumumuz ne durumda diye bakalım arkadaşlar. Enerji kartlarına soruyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki insanlar ve insan. Şans, fırsat, popüler yıldız, yıldızın parlaması, güç ve ihtiras diyor. Şimdi şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Aklınızdaki insan veya insanlar e, bir e, bir e, devranın döndüğü, bir, bir günün döndüğü bir konu var ortada. Yani bunların bir başarı elde ettiği bir konuya mutluluk duyduğunu söylüyor arkadaşlar. Siz, siz ise çevrenin etkisinden açık olmak, empati, şefkat ve duyarlılık, sorumluluklardan kaçmak, hayal dünyasında yaşamak anlamında bir enerji içerisindesiniz. Siz de, bakın siz de bir hayal dünyası içerisindesiniz. Bazı gerçekleri ortaya koyup düşünemediğinizi anlatıyor enerji kartlarımız. Peki, soralım bakalım ya. Anın enerjisiyle, şu anın düşüncesiyle bizim hakkımızı yiyen insanlarda ne düşünüyor? Bizim hakkımızı, maddi veya manevi hakkımızı yiyen insanlar ha, ne düşünüyor? Anın enerjisiyle melek kartlarımıza soruyor sevgili arkadaşlar. Ee, şu anda ikilemde olduğu, kafasında büyük bir kavga, kavga, kendisiyle kavga ettiğini söylüyor kartlarım. <coughs> Bir dönem, bir dönem maddi ve manevi, yani hem duygularda hem maddiyatta başarı elde ettiğini düşünen bir karşı taraf var arkadaşlar. Bunu da belirtiyorum. Bir dönem bunun başarı olarak gördüğünü düşündüğü anda kendini imparator veya imparatoriçe gibi hissedip ayakları yere basmayan hayalperest bir insan olduğunu ve bunun uzun sürmeyip, uzun bir vade sürmeyip e, maskesinin yere düştüğü. Maske yere düşünce size, sizin size olan düşünceleri ve tavırlarını öğrenince e, aslında il, burada Rabbim sizi uyandırarak ayaklarınız yere bassın, karşınızdaki insan sizi manevi ve maddi kullanıyor anlamında sinyaller göndererek bunun maskesini yüze, yüze düşürmüş arkadaşlar. Ve bu insan kafasını elinin arasına alarak bütün dünyasının yıkıldığını görüyor. Yani aslında burada şunu söylemek istiyor. Size yaptığı şeylerden dolayı dünyası yıkılmıyor. Hedefine ulaşamadığı için, istek ve ama amellerine kavuşamadığı için bu insanın e, dünyası yıkılıyor arkadaşlar. Hani keşke uyanmasaymışsınız. Yani e, uyuyan yılanmış, uyandırmış yani sizi. Uyuyan yılan uyandırmış sizi. Farkına varmadan sizin kuyruğunuza basmış arkadaşlar. Ona o basınca sizin ee, nasıl diyeyim size, sizin bilinciniz açılmış. Yani ne oluyoruz, nereye gidiyoruz biz bu şekilde diye bir irkilmişsin yapılan hamle ve hareketlerde ve uyanmışsın. Bakmışsın ki bu insan ya kesinlikle e, hatta bu insanla sevgiliymişsiniz arkadaşlar bak. Partneriniz, bu eşiniz olabilir, e, partneriniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Yani bunu kendi hikayenize göre değerlendirin. Akabinde siz şunu düşünmüşsünüz: ben nereye gidiyorum? Ben ne yapıyorum ya? Bu kadar büyük aptallık olur mu? Diyerek gözünüz böyle açılmış sevgili arkadaşlar. Açılışıyla birlikte de zaten peş peşe zincirleme bu insanın yaptığı ee, yani yaptığı olaylar açığa çıkmaya başlamış. Objektif olarak görmeye başlamışsınız özet olarak. Ve bunun düşüncesi şu andan sonraki düşüncesinde ise erken uyandığı bu insan ve neden biraz daha yani gücümü toplayabilirdim, biraz daha maddi ve manevi bu insanlardan bir şeyleri, insandan bir şeyleri sömürebilirdim diyerek pişmanlık enerjisi içerisinde. Peki vicdanen rahat mı diye sorduğumuzda hayır, rahat değil, vicdanen rahat değil ama neden rahat değil? Zaferi kaybettiği için rahat değil. Yani size yaptıklarından değil, bunu bir anlayın. Ee, size yaptıklarından değil, sizi belli bir noktaya kadar sömüremediği için ee, pişman. Sen çok geç fark etmişsin ya. Yine de çok geç fark etmişsin. Maddi ve manevi bayağı kayıpların olmuş ve çok kaybetmişsin. Geç fark etmişsin. Aslında daha önceden üstünde durmuşsun ya, ben güvenmemem lazım buna diye ama hep hep nasıl söyleyeyim, yansıtmamışsın ya. Yani inanmak istemişsin. Yani lütfen inanmak istiyorum, doğru ol dercesine hareketler etmişsin o insan ama o insan maalesef ki maalesef. Ee, bu saatten sonra dönüşü var mı diye sorduğumda evet, tekrar dönüşü, hayalci bir insan. Bu hayalci insan tekrar dönüşü olacak. Tekrar senin kapını zorlayacak ama lütfen ve lütfen arkadaşım artık o kapıyı kapat. Bir kez e, yapılan hareketin ikinci kez sağlam yerinden kırılması diyor kartlarım. İkinci kez sen belinin Toplayamazsın arkadaşım. Sağlam vurur, sağlam kırar diyor ve flörtöz, e, başka ne diyorsunuz ona lan? Flörtöz bir insan, çapkın bir insan yani, anladınız mı arkadaşlar? iki yüz elli grama düşkün hayal aleminde yaşayan bir zavallı karşınızdaki. O yüzden siz bu insanla daha fazla el yüzü olmadan e, belli şeyleri, olanakları halledip bu insanla etrafına çim, çim seddini örmen gerekiyor. Çünkü daha çok alevlendirirsen bu insan farklı tarzda da zararlar vermek için ego savaşına girecek. Zaten ego tavan e, bu nokta noktada arkadaşlar. E, kesinlikle bu, bu anın enerjisiyle bu durumda. Peki siz bu durumlar için ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bir de sizin düşüncelerinize bakalım tabii ki. E, diyorsun ki sen benim konforumdan bir şey çalamaz. Aldığı benim sadakamdır diyorsun. Verdiğim sevgi sadakamdır diyorsun. Yaptığı yanına kar kalmaz. Ben ilahi adaleti sunuyorum ona diyorsun. Açık ve net söylüyorum. İlahi adalet zaten tecelli ediyor ve etmekte. Çünkü ilk bu duruma düşürülen kişi siz değilsiniz. Sonunda siz olmayacağınızı söylüyor kartlarım. Hem, ama bazen uyanış her ne kadar bak. Bazen diyor ki kartlarım uyanış geldi. Bazen her ne kadar uyansan da diyor e, sevgin e, ya da ona duyduğun insani değer de diyor. Acaba e, önderlik edip tekrar denesen mi? Yani yardımcı olsam mı diye bazen fikrin çeliniyor olsa da ağırlıkta olan duygun bu insandan uzak kalmak diye görüyorum şu anda. Peki ağırlıkta olan duygun uzaklaşmak mı daha mantıklı yoksa bu insanın elinden tutmaya devam edip doğrultmak mı diye soruyoruz. Asla. Asla ilahi adaleti iste ve bundan daha fazla el yüz olma diyor. Daha çok büyük uçuruma götürür bu insan seni bu davranışlarıyla. Neden bu kadar böyle bir durumda bu insan diye soralım. Merak ettim sizin adınızdan soralım. Neden yani? Görünüşte adam, insan ama kimyada bozuk nedir diye sorduğumuzda evet kesinlikle diyor ki geçmişten gelen travmaları yaşamış olduğu, yaşatmış veya yaşamış olduğu e, ihanetlere aldanışlar diyor. E, kullandığı madde bağımlılığı olabilir, alkol olabilir. Bu bunun bilincini yitirmiş bir insan diyor. Ve aslında diyor toplumda kabul görmüş gibi olsa da toplumda kabul görmeyen bir zavallı bu insan. Yani bir kendini kabulleniş yoluna giden bir insan diyor. Peki bu neden kaynaklanıyor? Çok yalandan, çok yalan söylemekten kaynaklanıyor. İnancının zayıf olmasından kaynaklandığını söylüyor. Ve e, lipitosu, lipidosu ve duygusu e, Yetmiyor, hiçbir şeye yetmiyor. Yetmediği gibi de yalana, handikaplara, manipülelere başvurmak zorunda bıraktığını söylüyor. Yani karşımızda çift karakterli, ka- nitelikli siz bir insan olduğunu gösteriyor kartlarımız arkadaşlar. Evet, bugünkü kolektif bu şekilde. Aldım, kabul ettim demeyi unutmayın. Ee, şifa olsun arkadaşlar. Seviyorum sizleri.